Es Film'in yapımcılığını üstlendiği Barbaros dizisinden son gelişmeler hakkında Birsen Altuntaş bilgiler aktardı. Deniz sahnelerine büyük önem verildiğini ve hatta bunun için Mısırlı bir yönetmen ile anlaşma yapıldığını açıkladı. Adel Adep isimli ünlü yönetmen özel aksiyon ve deniz sahnelerini çekecek. Dizinin tanıtımlarının da çekilmeye başlandığını ve oyuncu kadrosunun da son haline gelmesinin ardından çekimlerinin başlayabileceğini belirtti. Çekimlerin başlaması için belirtilen en yakın tarih ise Mart ayı olarak gözüküyor şeklinde açıklamalarda bulunan Altuntaş, bu da demek oluyor ki Barbaros dizisinin hazırlık süreci için biraz daha zamana ihtiyacı var şeklinde açıklamalarda bulundu. Dizinin hangi gün yayınlanacağı belirtilmedi fakat TRT1 ekranlarının çarşamba ve perşembe günleri boş olduğu için dizi o günlere uygun olarak görünüyor. Bizim tahminimiz ise çarşamba günleri ATV kanalında yayınlanan Kuruluş Osman dizisi ile çakışmaması için Barbaros dizisinin perşembe günleri yayınlanması daha makul bir durumdur. Dizi hakkındaki tüm detaylı bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bizleri izleyip bizlere katıldığınız için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.